Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte levrek ceviche yapacağım. Levrek ceviche Peru, Peruluların yılbaşlarında yediği böyle salata tarzı bir yemek. E, malzemelerim burada. Kişnişim var burada. İstiyorsanız kullanmayabilirsiniz. Limon suyum var burada. Levreği pişireceğiz. Tuzum var. Salatalık, soğan, bir de domatesim var. Bir de levreğim var burada. Ee, burada levreği asitte pişireceğiz. Limon suyunda. Ateşte değdirmeyeceğiz. Şimdi ilk önce levreklerimi keseceğim. Burada fileto levreklerim var. Bunları nasıl keseceğim? İlk önce bunları bir yarıya böleceğim. Biraz uzun çünkü. Sonra böyle şerit şerit keseceğim. Sonra bu şeritleri de böyle küp küp kesiyoruz. Yine bunları da aynı şekilde küp küp kesiyorum. Yani şöyle küçük küçük küpler halinde olacak. Bunların biraz küçük olması gerekiyor ki pişebilsin. İlla küp küp doğramak zorunda değilsiniz. Böyle uzun ince şeritler halinde böyle ince ince de kesebilirsiniz. Ama eğer öyle ince ince kesecekseniz de diğer malzemelerinizi de ona göre doğramanız gerekir. Şimdi bunları da kestiklerimi limon suyuna atıyorum. Şöyle biraz elinizle karıştırabilirsiniz. Sıkıntı olmaz. Burada limon suyunu atmamızın nedeni levreklerin o limon suyunda limonun asidinle piş- pişiyor. Sadece limon suyu, başka içine ekstradan hiçbir şey katmıyoruz. Burada salatalığımızın da sadece kabuğunu kullanacağız. O yüzden iyice yıkamanız gerekir. Şöyle döndüre döndüre keseceğiz bu, bunun kabuğunu çıkartacağız. Şöyle gördüğünüz gibi çıkıyor. Ve bunun tüm kabuğunu alacağım böyle. İçini kullanmıyorum. İçi sulandırıyor. Ee, soyacaklarla almanızı tavsiye etmem. Bıçakla alırsanız hem daha güzel parçalar elde edersiniz. Soyacak da biraz daha ince ince kestiği için. Yaklaşık tüm kabuğunu alıyoruz böyle. İlk önce ince ince kesiyoruz. Sonra şöyle küp küp kesiyoruz yine. Burada tüm malzemelerin aynı boyutta olması gerekir. Hepsini eşit uzunlukta kesmeniz gerekir. Bu arada şu an yaptığım ceviche tarifi bir kişilik. Siz isterseniz daha çok kişi yapacaksanız malzemeleri arttırabilirsiniz. Tüm kabuklarımızı böyle küçük küçük doğradık.
Gördüğünüz gibi. Böyle büyük parçaları kesebilirsiniz. Ee, kestiğim salatalıkları bir, bir kaseye alacağım şöyle. Bunu aldıktan sonra da burada levreğim biraz beklemişti. Bunun sürecini hızlandırmak için buzdolabına alacağım şimdi. Ee, buzdolabının normal buzdolabı kısmına koyuyoruz. Buzluğa koymuyoruz çünkü donar yoksa. Ee, şimdi domatesimi doğrayacağım ama ondan önce yaklaşık o limonun içinde bir saat belki de daha fazla pişiyor. Bunu da yine kabuğunu kullanacağım çünkü sulandırmasını istemiyorum. Biraz daha sulu oluyor. Buna biraz normal salataya göre daha az kuru olması gerekiyor. Bunu şöyle içine alıyorum. Sonra bu domates içten doğranır. Böyle. Nedeni ise dış kabuğunun kesmeyi zorlaştırması. Bunu da yine küp küp doğruyoruz. Doğradıklarımı da yine şu salatalığın üstüne koyuyorum. Şunları biraz karıştırıyorum ellerimle. Böyle iç içe geçmeleri için. Yani aslında tam kabukta değil. Sadece o çekirdekli ve sulu kısmını ayırıyoruz. Biraz daha etli kısmı kalıyor. Böyle üstünden bir kez daha geçiyorum. İyice küçük olsun diye. Şimdi domatesleri doğradık. Son olarak da soğanımızı doğrayacağız. Ee, biraz daha küçük boy bir soğan kullanıyorum ben. İlk önce şöyle doğruyorum. Şöyle incecik olması gerekiyor bunların. Tüm malzemeleri böyle olabildiğince küçücük doğramanız gerekir. Eğer levrekleri şerit şerit kullanmıyorsanız, eğer şerit şerit kullanırsanız da bu soğanları yarım ay şeklinde, yani jülyen bir şekilde doğramanız gerekiyor. Ee, bir tane küçük boy soğanı tamamını doğruyoruz. Şimdi bunları da domatesle salatanın içine ekliyoruz. Evet, tüm soğanlarımızı da buraya koyuyoruz. Bir de son olarak da biraz kişniş doğrayacağım. Bu isteğe bağlı. Kişnişin tadını eğer sevmiyorsanız kullanmayabilirsiniz. Böyle çok bir şey kullanmıyoruz zaten. Taze kişniş kullanmanız gerekir. Çünkü kuru bir şey kullanmıyoruz burada. Ve gelenekselinde kişniş böyle kuru değil, da taze kullanılıyor. Ve bunu da iyice küçültüyoruz. Evet, bunu da kaba koyuyoruz. Şimdi balıklarımızın asitte pişmesini bekliyoruz. Piştikten sonra cevichemizi tamamlayacağız. Evet, gördüğünüz gibi balığım pişti. Şöyle göstereyim.
Bazen bir saat bile süre, sürmeyebiliyor balığınızın pişmesi. Limonunuzun asitine göre değişebilir. Şimdi bunu bir süzeceğim. Limonundan ayıracağım. Evet, şöyle bir süzgeç yardımıyla limon, limon suyunu süzdüm. Evet, gördüğünüz gibi gayet iyi pişmiş. Eğer balığınızı fazla asitte tutarsanız çok pişer. O zaman da yenmez. Evet, şimdi bunun içerisine de döküyoruz. Süzgeci kenara alalım. Şimdi bunu karıştıralım. İyice tüm malzemeler iç içe geçsin. Şimdi biraz da tuzunu atıyoruz. Evet, tuz kişiye göre değişir. Böyle karıştırıyorum yine. Evet, bir de çok değil, azıcık zeytinyağı döküyoruz. Yine karıştırıyoruz. Evet, ceviche'miz hazır. Şimdi de tadım yapacağım. Böyle biraz etraf topladım. Şöyle bir kaşık alıyorum. Çok güzel olmuş. Balık zaten pişiyor. Hiç şüpheniz olmasın pişmiş mi pişmemiş mi diye. Buradaki balık sushi'ye göre çok daha iyi piştiği için Peru'lular tarafından çok daha tercih edilen bir yemek. Siz de böyle yılbaşlarında, özel misafirler geldiğinde falan küçük kaselerde servis edebilirsiniz. Burada da bu videonun sonuna geldik. Eğer bu tarifi ve diğer tariflerimi denerseniz Instagram'da beni etiketleyip paylaşın. Hem ben çok mutlu olurum hem de siz kendiniz yapmış olursunuz bu yemeklerden. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videoyu da beğenirseniz çok sevinirim. Başka bir bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.